Yayına gelen ihbarlar sonrasında Sinan, 2018 yılında bir çocuğa cinsel istismarda bulunduğu için cezaevine gönderilmişti. Anlı'nın programına şüpheli konumunda katılan Sinan Sardoğan, günlerce gündemden düşmemişti. 65 yaşındaki Arife Gökçe'nin kaybıyla ortaya çok sayıda kadına cinsel tacizde bulunduğu çıkmıştı. Yayını izleyen bir kadın ise 2018 yılında çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu gerekçesiyle şikayetçi olmuş ve Sinan Sardoğan tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Sardoğan ise suçlamaları kabul etmemişti. Ortaya atılan bir iddia sonrasında Sapık Sinan olarak anılan Sinan Sardoğan yine gündeme geldi. Kararda yer alan habere göre, bir süredir cezaevinde olan Sinan Sardoğan'ın canına kıydığı iddia edildi. Konu ile ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Müge Anlı ile Tatlı Sert'te Sinan Sardoğan olayı Türkiye'yi sarstı. Müge Anlı'nın canlı yayında gözyaşlarına boğulduğu Sinan Sardoğan olayı nedir, ne oldu? İşte Müge Anlı'daki Sinan Sardoğan olayına dair ayrıntılar. Ünlü sabah programı Müge Anlı ile Tatlı Sert'e bu hafta Sinan Sardoğan olayı damga vurdu. Avukat Rahmi Özkan ile Müge Anlı'yı çileden çıkaran olay, Türkiye'nin gündemine oturdu. Tokat 11 gündür kayıp olan Arife Gökçe'yi arıyor. 64 yaşındaki 5 çocuğu 12 torunu bulunan Arife Gökçe evinde tavuk pişirirken kayıplara karıştı. Arife Gökçe'nin kayıp vakası araştırılırken, köylüsü Sinan'ın yaşlı kadına cinsel tacizde bulunduğu ve sürekli cinsel içerikli mesajlar attığı ortaya çıktı. Dün canlı yayına bağlanan Kemal Karaaslan'ın Sinan'la ilgili ifşaları herkesi sarstı. Avukat Rahmi Özkan kendini tutamayıp Sinan'ın yüzüne tükürürken Müge Anlı dinledikleri karşısında sinirden ağladı. 5 çocuğu, 12 torunu olan Arife Gökçe, oğlunun sınıf arkadaşı olan ve kendisine Arife anne diyen Sinan Sardoğan isimli tacizcisinin hedefi oldu.